Mustafa Batuhan Güleç henüz yirmi dört yaşında bir mimardı. Depreme evinde yakalandı, enkaz altında kaldı. Günlerce moloz yığınları arasında onu aradı ekipler ama bir ize rastlanamadı. Hayatta mı değil mi kimse bilmiyor. Ailesi ise ondan gelecek iyi bir haberi bekliyor.
Enkazdan çıkmaması, mezarlıklarda olmaması bize de bir umut doğuruyor yani.
Yaşadığı ev yerle bir oldu, genç mimar depremden sonra kayboldu.
yirmi dört yaşındaki genç mimar Mustafa Batuhan Güleç deprem esnasında burada Numune Mahallesi'ndeki Güler Yüz Apartmanı'ndaki evindeydi. Depremde o bina yıkıldı ve böyle enkaz haline geldi. Ailesi ilk geceden itibaren Batuhan'ı aramaya başladı ama hiçbir iz bulamadı.
Hiç durmadan sekiz gün boyunca bu enkazı iki üç kere elediğimiz halde bu enkazda çıkmadı. Mezarlıklara baktık, kimliği belirsiz olup fotoğraflardan te- tesis etmeye çalıştık. Orada da yoktu kendisi. Çankaya mezarlığına baktım, Erzin Soğuk Hava Deposu'na baktık. Narlıca mezarlığına bile gidip baktım yani. Orada da yoktu.
Batuhan'ın ailesi onu bulmak için hastaneleri gezdi, morgları gezdi, cenazeleri teşhis etmeye çalıştı ve adli tıbba da D N A örneği verdi. Ama o örnek şimdilik hiçbir kimliği meçhul cenazeyle eşleşmedi. Bu yüzden ailenin umudu Batuhan'ın yaşıyor olduğu yönünde yüksek.
Bir ambulans şoförünün Adana Şehir Hastanesi'ne götürdüğüne dair bize bir bilgi oluştu, ulaştırmıştı. Adana'daki şehir hastanelerin yoğun bakımlarını, devlet özel, Mersin'deki şehir hastanesinin bütün yoğun bakımlarını gezdim. Kendisi orada yoktu yani.
Ailenin şimdi tek bir isteği var, o da genç mimarla ilgili bilgisi olanların kendilerine ulaşması.
Kardeşimin resmini gören, duyan olursa, gören olursa da bize bildirirse de çok mutlu oluruz.